Selam millet, iyi çalışmalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Soruyorsanız sorunuz için teşekkür ederim. Bugün neler yaptım anlatayım. Bugün beşinci günümüz olması lazım. Dün video atmadım. Dün çünkü dinlenme günümdü. Biz de makine değiliz tabii. Bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Öncelikle sabah uyandığım gibi, yani uyandığım gibi dedim, yani yarım saat sonra falan ayıldıktan hemen sonra hız ve renkten paragraf çözdüm yine. Rutin olarak. Burada bir yanlışımız var. Toplamda kırk soru çözdüm bugün. Dün dinlendim diye bugün modum biraz yüksekti. iki, üç, dört yanlışlarımı kontrol ettim. Yani çok minik yanlışlar yapmamışım. Yalan söylemeyeyim şimdi. Kontrol ettim. Bu boşluk doldurma kısmında eksikliklerim var. on beş oraya yaptım. on beşte buraya yaptım. Yani toplamda kırk soruda otuz doğru on yanlış. O da herhalde bir e, kaç yapıyor? yirmi sekiz küsür net mi yapıyor? dört yanlış mı doğruya götürüyordu? Öyle bir şey galiba. yirmi sekiz, yirmi yedi buçuk net falan yapıyor. Eh işte fena değil. Hız ve renk için biraz kötü bence. Yarın da iki test yaparım. Ondan sonra zaten hız ve renk biter. üç dört beşe geçeriz. Bunu hallettikten hemen sonra gittim biraz matematik karalayayım dedim. Matematikte de artık yeni konuya geçtim. Birinci dereceden denklemler. <clears throat> Konuyu Eyüp Hoca'dan dinledim. Şuraları birebir ÖSYM'ye sonra bakacağım. Çünkü daha arkadaki testleri yapmadım. Konu tekrar kısmında onları yapacağım. Sonra birebir ÖSYM'ye gireceğim. Birinci derece denklemlere baktım. Yani soruları bu kadar çözebildim. Çünkü artık baktım yapamıyorum. Ee, beynim almıyordu. Ee, dedim yarın zaten soru çözüm günü yapacağım. İki günde bir konu bitirdiğim için. Yarın e, internetten kolay orta soruları çözeceğim. Ardından üç dört beşe gelip buradaki soruları, soruları çözeceğim. Bir kaynağım daha vardı. Ama onun içinde maalesef e, birinci derece denklemler yok. Bilgi sarmal da var ekstradan. Onu da basit soruları çözmüşüm artık. ÖSYM soruları falan kalmış. E, onları da artık sonunda yapacağım. Işık, ışığın oldu ya. Neyse. Geometriye girdim. Geometride Kenan Kara'dan e, üçgenler konusuna geçtim. Bunu da yarın bol bol soru çözeceğim. Çünkü bu konuda biraz eksiğim var. Yani beklentimin çok altında, moralim çok bozuldu. Şöyle göstereyim. E, konuyu dinledim. Bir saat falan. Sonra e, biraz sorulara bakayım dedim. Baktım üç dört tane şu, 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 şu. Efendime söyleyeyim. Şu, şu yapamadım. Onları yapamayınca moralim bozuldu. Sonra dedim e, Kenan Kara'yı şimdi bırakayım. Ben geometri ilacına başlayayım dedim. Geometri ilacına başladım. Direkt şuraya kadar falan geldim. Buraları falan doğru açıları falan geçtim. Üçgende açıya geldim. Üçgende açıda sonra galiba bir test kaldı. Ee, bunu da yarın yapacağım. Bunu yaptıktan hemen sonra e, bilgi sarmal var. Ona da bir bakacağım. Bilgi sarmal e, eski biraz gerçi aslında. Geçen seneden kalma. Biraz çözülmüş. Kuzenimden almıştım onu. O kalıyor. Onu da işte artık yazılanları silerim falan filan. O şekilde ilerletirim. Bu bir yerde durabilir mi artık? Tamam.
Ee, üç D fizik var. Buna da daha sonra bakacağım. Ona vaktim yetmedi. Bir de benim evet son olarak da bugün son olarak T Y T fizikten Özcan Aykın'ı işledim. İlk fizik bölümüne girişten konuları güzelce dinledim. Şöyle notları falan da aldım. Genelde onun yazdıklarını yazdım aslında da. Şöyle onu da böyle sorularla hallettik. Artık ondan sonraki haftada madde ve özelliklere geçeriz. Ekstradan başka bir çalışmam yok. Ortalama bir saat vermem gerekirse, yani yine hesaplamadım ama herhalde işte konu dinlemeler falan filan matematikten bir iki saat gider. iki saat falan konu artı sorudan gitti. Fizikte bir buçuk saat diyelim. Yani konu artı sorular falan. Geometride ne kadar diyebiliriz geometriye? Geometride herhalde bir buçuk, bir buçuk saat, iki saat falandır. iki, e, üç buçuk, matematikte beş buçuk, bir saatte paragraf dersem altı buçuk saat falan çalışmışım bugün. Yani saat çok önemli değil aslında. Önemli olan çözdüğün soru veya verim. Yarın benim için daha güzel bir gün olacak. Çünkü yarın soru odaklı olacak yani. Hem T Y T matematikten soruları çözeceğim, hem geometri soruları çözeceğim. Üstüne bir de e, yine paragrafımız var her zaman gibi. Üstüne bir de yarın kimya var. Kimyada bir soru çözmek istiyorum. Tek kaynak e, orbital var. Orbitalin de gerçi çoğu kısmı çözülmüş ama bakarım belki üç D alırım ya da önereceğiniz bir yayın varsa onu da açayım. Zor bir yayın olsun. Çünkü zaten kimyanın kolayı çok bir işe yaramaz bence. Neyse, seviyorsanız görüşürüz. Kendinize iyi bakın.